Ek eylemin bir diğer görevi arkadaşlar, isim soylu kelimelere gelerek isimleri ne yapar? Yüklem yapar. Yani siz şöyle bir şey düşünün arkadaşlar. Bir cümlemiz var ve bu cümlenin yüklemi isim ise burada kesinlikle arkadaşlar, kesinlikle ek eylem var diyebilirsiniz. Bu önemli. Bunu lütfen unutmayalım. Eğer bir cümlenin yüklemi isimse buradaki isimden kastımız ne olabilir? İsim olabilir. Sıfat olabilir. Zarf olabilir. Zamir olabilir. Edat olabilir. Bağlaç olabilir. Ünlem olabilir. Kısacası isim soylu. Tüm kelimeler isim soylu. Tüm kelimeler yüklemse burada ek eylem vardır arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayalım. Ek eylem dedik ki isimlere 4 şekilde geliyor. Bu ek eylemin bilinen geçmiş zamanı, duyulan geçmiş zamanı, şart çekimi ve geniş zaman çekimi. Buradaki formülümüz de şu arkadaşlar. Herhangi bir isim olmak zorunda. Artı ek eylem yani idi, imiş, ise ve idir'den herhangi biri gelmek zorunda. Artı arkadaşlar bundan sonra da kişi ekini getiriyoruz. Eğer bir cümlenin yüklemi isimse, tekrar ediyorum, yüklem isimse kesinlikle ek eylem vardır. Çünkü şunlar arkadaşlar ek eylemlerimiz arkadaşlar. Bu konu aynı zamanda cümlenin ögesinde bizim çok işimize yarayacak. Çünkü bir cümlenin yüklemini bulursanız diğer ögeleri de yükleme sorarak bulacağınız için daha kolay ilerlersiniz. Fiil cümlelerinde yükleme bulmak çok basittir. Çünkü fiil varsa yüklemdir. Ancak isim cümlelerinde genellikle zorlanırız. Ek eylemi biliyorsanız arkadaşlar orada da rahat edersiniz. Tekrar ediyorum, bir cümlenin yüklemi isimse ek eylem kesinlikle vardır. İsimlerde idiymiş ise ya da dir varsa arkadaşlar bunlar yine ek eylemdir diyebiliriz. İstediğimiz herhangi bir fiile istediğimiz ek eylemin istediğimiz çekimde yapabiliriz. Örneğin ben çok yakışıklıydım. Yakışıklı. Ayrı yazarken arkadaşlar idi. Sen çok yakışıklı idin. O yakışıklı idi. Biz yakışıklı idik. Siz yakışıklı idiniz. Ve onlar Yakışıklı idiler arkadaşlar. Siz bakın arkadaşlar, isim, idi, imiş iseden herhangi birisi ve buraya da kişi ekini getiriyoruz. Ben yakışıklıydım dedim. Siz yakışıklıydınız da diyebilirsiniz arkadaşlar. Yakışıklıymış da diyebilirsiniz. Fark etmez. Bir tane isim de yapalım. İşte aşık imişim. Ayrı yazılımlar bu şekilde bitişik de yazabilirim. Aşıkmışsın, aşıkmış, aşıkmışız, aşıkmışsınız ve aşıkmışlar arkadaşlar gibi. Bu şekilde yine cümlenin yüklemi arkadaşlar isimdir. Yüklem eğer isimse buradaki imişler arkadaşlar kesinlikle ek eylemdir arkadaşlar. Gibi. Burada yine şart çekimini yapabilirsiniz. Herhangi bir isme getirebilirsiniz. Ne olsun mesela? Askersem, askersen, askerse, askersek, askerseniz, askerseler. Arkadaşlar yine yüklemimiz arkadaşlar ve isme geldi. Yüklem yapar. Gerçi burada şunu unutmayalım arkadaşlar. Buraya bir not koyalım. Ek eylemin şart çekimi genellikle yan cümle yapar. Yan cümlenin yüklemi olur diyelim. Yani siz genellikle yüklemler en sondadır. En sonlara bakarsınız, herhangi bir şey bulamazsanız orada bilin ki ek eylemin şart çekimi vardır. SA vardır. Lütfen bunu kelime cümlelerin ortalarına ya da başlarına bakınız. Sadece sona çok hızlı gitmek için sadece sonda aramayın arkadaşlar. Diğer bölümlerde de bunları bulabilirsiniz. Şimdi ek eylemin en önemlisi arkadaşlar isimlere gelen geniş zaman çekimi var. Ek eylemin geniş zaman çekiminde şöyle bir farklılık var sevgili arkadaşlar. Mesela bir isim bulalım. Mesela ne olsun? Güzel kelimesi olsun arkadaşlar. Güzel. Güzel kelimesini ek eylemin geniş zamanında çekimleyelim arkadaşlar. Şimdi geniş zaman ekimiz neydi? İdir. Değil mi? Burada arkadaşlar geniş zamanda şöyle bir farklılık oluyor. Bütün şahıslarda bunu göremeyebiliyorsunuz. Mesela güzelim, güzelsin, güzel, idir, Güzel, güzeliz, biz güzeliz. Siz güzelsiniz. Onlar güzeller de olur. Güzeller de olur arkadaşlar. Ya da şöyle de diyebiliriz. Güzel, güzel idirler de olur arkadaşlar. Şimdi burada şuna dikkat edelim. Bizim için önemli olan şey şudur. Bir cümlenin yüklemini buldunuz arkadaşlar. Yüklemi buldunuz. Yüklem isim. Soylu herhangi bir kelime. Ve burada arkadaşlar yüklemde idi, imiş, ise yoksa, bunlardan herhangi birisi yoksa arkadaşlar biliniz ki burada geniş zaman çekimi vardır. Lütfen bunu unutmayalım. Böyle yaparsanız işiniz daha da kolaylaşır. Çünkü diğerlerinde çok rahatça idi, imiş, iseyi görebiliyordunuz. İdi'yi, imişi, iseyi görebiliyordunuz ama buralarda geniş zamanda bunu göremezsiniz arkadaşlar. Hatta burada şöyle de soru soracak bize. Ek eylemin üçüncü, bunu da yazalım. Ek eylemin üçüncü şahıs çekiminde idir eki genellikle düşer. Hangisinde buna örnek kullanım vardır gibi bir soru sorar arkadaşlar. Bu gibi durumda şunu yapmanız lazım. Cümlenin yüklemini bulup bu konu çok kolay. Bakın cümlemizin yüklemi nedir? Cümlemizin yüklemi kolay. Peki isim mi fiil mi? Yüklem kesinlikle nedir? İsimdir. Bir cümlenin yüklemi isimse kesinlikle burada ne olmalıydı arkadaşlar? Ek eylem olmalıydı. Ama kolay derken bakın burada hiçbir ek yok. İşte bu arkadaşlar ek eylemin geniş zaman çekiminin üçüncü tekil şahıs çekimi olduğu için burada normalde kolay idir ya da kolaydır dediğimiz ek eylemin geniş zaman çekimi vardı. Ama bu ne yapmış arkadaşlar? Düşmüş, kullanılmamış. Ama burada önemli olan husus şudur. Yani bu gibi soruda dahi eğer bir cümlenin yüklemi isimse kesinlikle burada ek eylem vardır diyeceksiniz. Ama hiçbir ek yok olsun. Yine de ek eylem burada var demeniz gerekiyor. Peki hangi çekimi var? Tekrar edeyim. İdi, imiş, ise olmadığı için geniş zaman diyeceksiniz. Hiç ek olmadığı için yine geniş zaman diyeceksiniz. Aksi düşünülemez çünkü isimler ek eylem almadan yüklem olamaz arkadaşlar.
Ek eylemle ilgili bir not daha söyleyelim arkadaşlar. Ek eylemle ilgili bir not daha söyleyelim sizler için. Ek eylemin geniş zaman çekimi normalde isimlere gelir. Ancak arkadaşlar nadiren de olsa eylemlere yani fiillere geldiği olur. Bu durumda kesinlikle birleşik çekim yapmaz. Sadece cümleye olasılık, kesinlik gibi anlamlar katar. Örneğin bu konu anlaşılmıştır derken bakın cümlemizin yüklemi fiil arkadaşlar ve burada idir eklerinden bir tanesi var. Yani geniş zaman çekimi var. Buradaki soru şu: ek eylem var mı? Var. Peki birleşik çekim var mı? Birleşik çekim kesinlikle yok arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayalım. Ek eylem var ancak birleşik çekim yok. Bir de arkadaşlar son olarak şunu söyleyelim. Ek eylemin isimlerdeki olumsuzu. Ek eylemin isimlerde olumsuzu değil ile yapılır. Örneğin ben güzelim, olumsuz yaptığımızda ben güzel değilim olur. Bu konu çok kolay, olumsuz yaptığımızda bu konu çok kolay değil olur. Değili gördüğümüz yerde ek eylem vardır diyebiliriz arkadaşlar. Teşekkürler.